Vücudumuzda bütün organlarımızda çok karmaşık kimyasal reaksiyonlar olur. Yediğimiz, içtiğimiz, soluduğumuz havada hani aldığımız toksinler, ağır metaller, oksidasyon ürünleri, yani paslanma gibi düşünün bunu. Bunlar kendi vücudumuzda bulunan antioksidanlarla, yani o pası gideren ürünlerle yok edilir. Bazı durumlarda bu antioksidan kapasite azalır ve yetmez bu kötü maddelerin, yani okside maddelerin yok edilmesi için. Stres, obezite, infeksiyon hastalıkları, otoimmün hastalıklar bunların başındadır bu antioksidan kapasitenin yetmemesi açısından. Ve doğal olarak da işte halsizlik, yorgunluk gibi şikayetler olur. Onun dışında metabolizma yavaşlar ve daha kolay kilo alınır, zor kilo verilir. Bunun için uzun yıllardan beri aslında kullanılan, sizin belki yeni bildiğiniz antioksidan serumlar uygulanır. Yani antioksidan serumlar, özellikle glutatyon, sadece otoimmün hastalık olan Hashimoto'da değil, tüm bu şikayeti olan hastalarda uygulanabilecek kürlerdir. Bununla ne sağlanır? Vücudun kendi antioksidan kapasitesi, yani o okside maddeleri temizleme gücü yetmediği zaman dışarıdan damar yoluyla verilen bu antioksidanlar tekrar döngünün normal hale gelmesini sağlar. Yani yine takılan bir tekerlekse o tekerleğin düzgün dönmesini, fabrikanın düzgün çalışmasına neden olur. O nedenle normal, sağlıklı, hiçbir şikayet hastalığı olmayan ama şikayeti olan kişiler de bu antioksidan serumları kullanabilir. Ben de kendi pratiğimde biz de aralıklı olarak antioksidan serum almaktayız. Ayrıca tabii bu antioksidan kapasiteyi arttıran en önemli vitaminlerden bir tanesi de C vitaminidir. Bu C vitamininin 7,5 gramlık, 15 gramlık, hatta 50 gramlığa kadar olan şeyleri vardır, birimleri vardır. Tercihan 7,5 gramlık C vitamininin de bu antioksidan serumlarla birlikte kür şeklinde yapılması vücuda gerçekten çok faydalıdır. Bütün amaç antioksidan kapasiteyi arttırmaktır. Çünkü oksidasyon bir paslanmadır, olumsuz bir şeydir. Vücudun kendi mekanizması bunu sağlamakta yetersiz kaldığı durumlarda antioksidan serum uygulaması herkes için çok faydalı olacaktır.